Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sabun büyüsünü bozmayı öğreteceğim. Sabun büyüsü hayatımızı mahveden ve ölüme kadar götüren bir büyüdür. Bu büyünün bozulması için öncelikle bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 20-25 gün içinde sonuç alacaksınızdır. Aynı zamanda bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşabilir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese Instagram'da Ercüment Hocam kanalında bakımı ücretsiz olarak yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün hani bir işe girersiniz ama sonuçlanmaz, sürekli işiniz bağlanır, bir yerde beklersiniz. Bunların düzelmesi için gerekli olan bir işlem anlatıyorum. Bu yapacağımız işlem dediğim gibi üzerinizdeki bütün sıkıntı problemleri kaldırıp işlerinizin hızlı bir şekilde ilerlemesini sağlayacak olan bir işlem. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktı alıp aldığınız çıktıyı da evinizin etrafında bir yere gömüyorsunuz, toprağa. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye sizlere bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Bu sorun problemin nereden geldiğini bir bulalım. Ona göre sizlere güzel yol gösterelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Sizlere ücretsiz olarak orada yardımcı olacağım.